Abi yüzde doksanı dağa kaçırmış. Yüzde doksan. Çocuğumuz devamlı onların içindeydi. Onlarla beraber geziyordu. Biz bunu zannediyoruz. Yüzde doksanı oraya gitmiş. Dağa, dağa götürmüş.
Çocuğunuzu daha götürmüşler abi. Ne zamandan beri abi götürülmüş?
on beş gün oldu abi. on altı gün, on beş gün. on yedi yaşında abi.
on yedi yaşında.
Ee, o bizim Cizre e, çarşı karakolu var ya. Oraya müracaat etti.
B D P'den falan abi.
B D P'de gitti, ben dedi e, bizim çocuğumuz sizin elinizdedir. E, eğer siz bize yardımcı olursa bizim çocuğumuzu geri getirin. Yani e, sesimizi biz çıkartmıyoruz. Dedi bir iki gün bize bekle, bir, bir iki üç gün bize e, bir e, sabret. Biz size bir yardımcı oluruz. Biz de sizinle beraber bu Cizre'den takip ederiz. Bize hiçbir bilgi gelmedi. Şimdi abi e, on altı gün oldu. on altı gün oldu, e, çocuğumuz kayıp. on altı gün oldu. Biz her Cizre'nin her tarafı biz aradı. Biz hiçbir haber alamadım. Hiçbir haber alamadım. En sonunda çaremiz bu kaldı. Biz buraya geldi. Bu ailelere katılmak için biz buraya geldik. Cizre'de biz tek geldi. Bizim amcam oğlu da bir iki ay önce onun da bir tane kaçırmışlar. Onun da bir tane kayıptır. Kaybolmuşlar. İki ay oldu. O da gelmiş buradan ismini yazmış.
He.
Onun adı Şehmus Binzet. Toplam onun sayısı bilmiyorum.
O ortalama kaçırılan var değil mi?
Yani ortalama kaçırılan ortalama yani e, kayıp kayıp çocuklar e, belki e, üç yüzden fazla da var yani.
Cizre'de.
Cizre'de üç yüzden fazla da var yani. Tahminimize göre yani söylüyorum. Öyle net bilmiyorum.
He.
Tahmine göre yani bu iki seneden belki üç, belki dört yüz çocuk kayıptır. Bunu
Bir sorun da çözülmüyor.
e, işte e, hiç kimse sesini e, hiç kimse sesi çıkartmıyor. Kimseden ses çıkarmıyor. İşte bu aileler buraya gelmiş. Belki birisi Adana'dan gelmiş, birisi Muş'tan gelmiş, birisi Van'dan gelmiş. E, Cizre'de her birkaç aile böyle oturmuşlar, bir yerde eylem yapmış yapmışsaydı bu iş böyle.
Hmm. E abi yetkililerden beklentileri nedir abi?
E,
Yani bir başbakandan ya da B D P'den.
şimdi abi bizim çocuğumuz kayıptır. Biz çocuğumuzun peşini bırakmıyoruz. Biz sonuna kadar bu çocuğun peşinde koşuyoruz. Eğer biz canımızı da Toprağın altına bırakırsa biz bu çocuğun peşini bırakmıyoruz. Biz Sayın Başbakanımıza sesleniyorum. Biz bütün e, bütün siyasi partilere sesleniyorum. Biz bütün sivil e, partilere sesleniyorum. Biz bu bunlara sesleniyorum. Biz Abdullah Öcalan'a da sesleniyorum. Biz çocuğumuzu geri istiyoruz.